Günaydın kankalar. Tarihimiz 20 Nisan 2024 Cumartesi, saat 6. Güncel haberlere baktığımızda. Stokçulukta cezalar artıyor, gören bir daha baktı. Tom Cruise'un 10 yıldır görüşmediği kızı New York sokaklarında görüntülendi, Bakan Yerlikaya duyurdu. Restorana silahlı saldırıda iki tutuklama, Nijerya için karakol gemisi üretildi. Survivor eleme adayı 19 Nisan 2024, Survivor'da eleme adayı kim oldu? Dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı? Haftanın iki eleme adayı belli oldu. Survivor'da iki eleme adayı. Acun Ilıcalı bile şaşırdı. Mavi takımın kızları tehlikede. İsrail'in saldırısı BM yetkilisinin yayınına yansıdı. Selahattin Bilgen İstanbul Havalimanı'nın yeni CEO'su oldu. Behzat Ç'nin yıldızıydı. Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu depremzede kedinin yavrusunu sahiplendi. Hatemo'dan hayranlarını şaşırtan soru. Saç ektirsem mi? İstemeye gittiği kızın abisini vurdu. Demet Akalın'dan Okan Kurt için Survivor'da eleme konseyi. Bavulları İstanbul'da unutmasını bakın nasıl tiye aldı Trump'ın davasının görüldüğü binanın önünde. Dehşet, kendini ateşe verdin Türk bölgede. Saldırının arkasındaki gizli el kim? Acun Ilıcalı, Survivor'ın yeni kurallarını açıkladı. Yarışmacıların heyecanı had safhada. Kadın erkek karşılıklı oyunlar başlıyor. Survivor'da korkutan kaza. Yarışmacılar panik oldu. Yasin Acı'dan platformu yumrukladı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz. Emeklilerimizle ilgili çalışma var. Toprak kayması nedir? Neden olur? Gazi Osman Paşa'daki toprak kayması sonrası merak konusu oldu. Bu listeye bakmadan sakın plan yapmayın. Pasaport ve vizeye gerek yok. Kimlik göstermek yeterli. İşte o ülkeler. Beşiktaş. Derbi öncesi moral buldu Metin Tokat. Seçim rezaletleriyle uğraşıyoruz. CNN Türk saldırıya uğrayan İran üssünün uydu görüntülerine ulaştı. İşte detaylar, adım adım geliyor. Bayraktar TB3'ten yeni başarısın dakika. İstanbul Gazi Osman Paşa'da toprak kayması. 24 ev etkilendi. 96 kişi tahliye edildi. Dijital telif yasası yenilenecek mi? Trabzonspor'dan bir yalanlama daha Bakan Yumaklı duyurdu. Tarımsal destek ödemeleri başladı. Saç dökülmesini durduran mucize yöntem. Şampuana 20 damla katmanız yeterli. Sonuca çok şaşıracaksınız. 10 numara sonuçları 19 Nisan 2024, 10 numara sonuçları açıklandı. İşte Milli Piyango online sonuç sorgulama ekranı, suya yasal koruma. İklim kanununda değişikliğe gidilecek. Naci Görür OHÇ'ye dikkat çekip uyardı. Birden fazla deprem kaynağı var, anlaşmaya varıldı. 4 köy gerilimi sona erdi. 10 kilo fazlası olanlar dikkat. 10 gün boyunca tüketmeniz yetiyor. Yağları cayır cayır yakıyor. Ayhan Bora Kaplan davasında ara karar verildi. Trabzonspor Giorgos Masouras'ı transfer mi edecek?
Giorgos Masouras kimdir? Nereli ve kaç yaşında? Trabzonspor'dan son dakika açıklaması Serdar Topraktepe. Türkiye Kupası daha zor olacak Beşiktaş 2-0 MKE Ankaragücü. Maç sonucu özet. Galatasaray'dan Beşiktaş'a transfer çalımı. Sezon sonu geliyor Beşiktaş'ta Jonas Svensson Fenerbahçe derbisinde yok. Trabzonspor'dan Giorgos Masouras açıklaması Can Uzun oyundan alındıktan sonra gözyaşlarını tutamadı. Galatasaray'da imza şov. 5 yıldız, Trabzonspor'a Trezeguet'den kötü haber. İşte kamp kadrosu Fenerbahçe haberi ve transfer gerçekleşiyor. Ferdi Kadıoğlu'nun bonservisi belli oldu. Transfer haberleri Real Madridli Yıldız Galatasaray'a geliyor. Savunmaya, Mesut Özil'den Arda Güler yorumu. İkimiz de Fenerbahçe'de, Beşiktaş. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Avrupa Kupası gelirleri belli oldu. Ömer Üründül Fenerbahçe Olympiakos maçını değerlendirdi Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanş maçlarının programı açıklandı. Davinson'da sıkı pazarlık spor yazarları Fenerbahçe Olympiakos maçını değerlendirdi. Transfer haberleri. Galatasaray'dan Liverpool'un yıldızına kanca. Transfer haberleri, Arsenal'dan Ferdi Kadıoğlu kararı. Fenerbahçe o rakamı bırakacak. Transfer haberleri, Fenerbahçe'de gündem yeniden Anthony Martial. Transfer haberi, Fenerbahçe Miha Zajc'ın yerine sürpriz aday. Görüşmeler başladı. Transfer haberi, Galatasaray para basacak. 7 isimden dev gelir, Fenerbahçe'ye 18'lik yıldız. Transfer haberleri, Roma'nın Jayden Oosterwolde ısrarı. Beşiktaş haberleri Feyyaz Uçar'dan teknik direktör açıklaması Jackson Muleka. 3 puana ihtiyacımız vardı Halil Cihan Ünal. Kupada finale çıkmayı istiyoruz. Televizyon e-spor canlı yayın tok tutucu 6 besin avokado yumurta Cagliari 2-2 Juventus. Maç sonucu özet. Ersin Destanoğlu'dan dikkat çeken Fernando Santos sözleri. UEFA ülke puanı. Ülke puanında son durum ne? İşte Türkiye'nin sıralaması Joe Worrall. Zinde olmaya çalışıyorum Altay 0-2 Manisa FK. Maç sonucu özet. Ernest Muçi. Biz kaliteli bir takımız. İsmail Kartal. Penaltılarla elenmek üzücü. Fenerbahçe 1-0 Olympiakos, penaltılar. 2-3. Maç sonucu özet. Kulüpler Birliği'nden TFF seçimi ile ilgili flash açıklama. Aslan'a hücum. Yıldız isimlere teklif yağıyor. Trabzonspor kafilesi Kayseri'ye geldi. Dolar işareti 1 dolar ne kadar? Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç TL? 19 Nisan 2024 döviz kuru Beşiktaş'tan Giovanni Van Bronckhorst sürprizi.
Galatasaray Pendikspor maçı hazırlıklarına devam etti. Fenerbahçe'de İsmail Kartal hedef tahtasında. Fenerbahçe'de Sivasspor mesaisi başladı. Trabzonspor'da Pepe için dev iddia, Fatih Karagümrük'ten PFDK'ya ceza tepkisi. Handel'e yakın takip. Beşiktaş'tan sakatlık açıklaması. Omar Colley, Emrecan Terzi ve Bahtiyar Zaynutdinov, UEFA Konferans Ligi'nde haftanın golü Yusuf Yazıcı'dan. Pekin'deki yarım maratonda 3 atletin madalyası geri alındı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.